Merhaba, altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında 1973 dolarları gördük. Gram altında 920'leri gördük ve ardından kar satışları geldi. Ve özellikle Rusya savaşının etkileri, yani Rusya-Ukrayna savaşının etkilerinin azaldığını gördük piyasa tarafında. Neden böyle oldu diyeceksiniz. Çünkü Amerika Rusya'yı bir şekilde bir tuzağın içerisine çekmiş oldu ve Putin de bu tuzağa düşmüş oldu. Ne demek şimdi, bunu kısaca bir açıklayalım. Öncelikle Putin bu savaşı yapmayıp devam ettirseydi bu gerginliği hem altın tarafındaki yükseliş devam edecekti hem de en azından Rusya'nın elinde bir koz olacaktı. Şu anda Rusya'nın elinde herhangi bir koz yok ama Ukrayna'yı işgal etmiş bir Rus lider olarak karşımızda. Peki bunun Rusya'ya bir faydası var mı? Hayır, yok. Peki kime faydası var? Bakın dikkat ederseniz sonuç itibariyle sistemden Rusya atıldı. İnsanların tepkisini de üzerine çekmiş oldu. Yani sonuç itibariyle Rusya'nın kazandığı bir şey yok. Ama bu gerilimi sürdürseydi kazanabileceği şeyler vardı. Hatta müzakere masasında bu işleri halledebilirdi diye ifade edelim. Yani Putin'in stratejik zekasının da olmadığını gördük diyelim bu süreçte. Altın tarafındaysa 1880'lere kadar geri çekilme oldu. Neredeyse 100 dolara yakın bir düşüş gerçekleşti. Peki bu düşüş devam edecek. Şimdi gram altın tarafında hatırlarsınız uzun süre 900'lerden bahsettim. 920'leri gördük ve aslına bakarsanız beklenti bitti. Devamı için olması gerekense 900'ün üzerinde günlük kapanışlardı ama görüldüğü gibi 900'ün üzerinde kapatamadık. Şimdi buradan sert satış geldikten sonra toparlaması biraz zaman alacaktır. Çünkü piyasa şunu gördü. Dedi ki hazır ortada savaşın belli bir kısmı bitmiş. Amerika bu işin içerisine girmiyor. O zaman biz Fed'i fiyatlayalım ve elimizdeki pozisyonları bir anda kapatmaya başlayalım diye harekete geçtiklerini gördük. Yani bu satışın ana temel noktası savaş bittiyse Fed'e geri dönelim gibi bir pozisyon oluştu. Fed'in faiz artırımını bir günde fiyatlamış oldular iki tarafı birlikte. Yani hem savaşı hem de Fed'i fiyatlamış oldular diyelim. Şimdi gram altın tarafında bundan sonra neler olacak gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Gelelim ons altındaki bu sert hareketin gününe. Özellikle Rusya'nın saldırısıyla birlikte ben açılış rakamını beğenmedim. Yani 1930'lardaydı ben özellikle bu tweet'i attığım zaman. O zaman şöyle dedim. Dedim ki bakın 2000 dolarlarda olması lazım. Yani sonuç itibariyle bir savaş başladıysa siz hala 1930'lardaysanız orada bir tuhaflık vardır. Ve burada gram altın tarafında birazdan detaylı değineceğim. 900'leri biz aslında dolar TL sayesinde gördük. Halbuki savaş ortamında altın sayesinde bunu görmeniz lazım. Yani zaten gariplik orada başladı. Şimdi bakın savaş kısmına gelirsek ben burada Putin'in hata yaptığını düşünüyorum. Çünkü dünya devletleri arasında izole oldu ve eline ne geçti? Ukrayna geçti. Ukrayna'yı ne yapacaksınız? Hiçbir işinize yaramaz. Toprak olarak da yani sonuç itibariyle ele geçirseniz de oranın halkı sizden nefret ediyor olacak. Aynı zamanda Avrupa'nın öfkesini üzerinize almış ve bütün dünyanın öfkesini üzerinize almış durumdasınız. Yani şu anda Putin'in yaptığı Kendi milleti açısından çok büyük hata. Çünkü Amerika'nın bakın yaptırımlarına dikkat edin. Tamamen aslına bakarsanız iyi ki de yaptığın gibi yaptırımlar. Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Sonuç itibariyle Swift'ten de atmıyorlar. Yani baktığınızda tamamen Rusya'nın bunu yapmasını istedikleri anlaşılıyor. Rusya da bu hataya düştü. Şimdi gelelim biz ons tarafına. Bakın burada dip noktaya kadar tekrardan geri geldik. Hatta mavi bandın alt noktasına geldik. Şuradan gelen mavi bandın ve bizim bundan sonra yapacaklarımızın önemi şuradan kaynaklanıyor. Bakın özellikle dikkat edeceğimiz rakam 1900'lerin üzerine tekrar atabilecek miyiz? Atamazsak buradan aşağı kırılabilme şansıyla karşı karşıyayız. Çünkü bakın ons tarafında savaş yoksa bu sefer Fed'i fiyatlamaya başlarsınız. Fed'in faiz artıracak, artırmayacak 0.50 konusu şu anda altını özellikle savaştan daha çok etkileyecek konuma geldi. Çünkü Amerika savaşın bir tarafından tutmadı. Yani Ukrayna tarafının desteğini sağlasaydı ya da orada NATO'nun bir adımı olsaydı olmadı görüldüğü gibi ve piyasalarda bunu savaş riskinin burada bittiği olarak algıladı. Ama dikkat edeceğimiz rakamlara bakalım. 1880'in altında mıyız? Ve burada en önemli rakamlardan birisi bu. Bir de 1900'ün üzerinde kalıcılık sağlayabilecek miyiz? Buna bakacağız kısa vadede. Şimdi diğer tarafa geçersek, ben neden tweet attım? Özellikle 1973'lerdeyken gevşeme olabilir, dikkatli olmak lazım anlamında. Çünkü burada bizim bir direncimiz var 1994'te. Buraya yaklaştık ve zorlanmaya başladığımızı gördüm. Grafikte de bir sat sinyali oluştu ve ben de o zaman şunu söyledim. Yani buradan bir satış gelebilir ama trendin değiştiği anlamına gelmez diye. Aynen de o satışı karşımızda gördük. Çünkü size bu grafikleri anlatırken şunu anlatıyorum. Diyorum ki bakın burası kırdıysa mavinin üzerinde, yani 2000 dolar üzerinde günlük kapanışlar yapmak zorundayız ki biz 2400 dolar hamlesini tamamlayabilecek güç elde edelim diye. Videolarda aynen bu anlattığım duruyor. Tekrar izlerseniz fark edeceksiniz. Yani biz buraya yaklaştığımızda zorlanıyorsak, savaş olduğunda buranın üzerinde açmıyorsak bir problem vardır. Yani 2000 doların üzerinde açması lazımdı devamının gelebilmesi ya da riskin büyük olduğunu ifade edebilmesi anlamında. O yüzden bunu ifade etmiştim. Gram tarafına gelirsek, gramda birebir ne anlattıysam aynısı gerçekleşmiş oldu. Neden? Bakın 760'ta dedim ki size 760'dayken 813 önemli. 813'ün üzerinde kalıcılık bizi 900'lere taşır. 900'lerin üzerinde günlük kapatabilirsek kendimizi 990'larda buluruz. Ama görüldüğü gibi 900'leri gördük ve aynı günün içerisinde de kapatamayarak aşağı yönde hareketi gerçekleştirdik. 851'lere kadar geldik. Şimdi buradaki kritik konu bu. 900'lere biz altının onsuyla yükselerek gelmedik. Tamam, 1970 güzel rakam ama sonuç itibariyle dolarla gördük buranın ana kısmını. Yani %4, %5 yükselmiş bir dolarla 920'leri gördük. Bizim burayı onsla görmüş olmamız lazımdı. Yani 2000 doların üzerine atmış bir ons gerekiyordu bize. Onun gerçekleşmemesinin hayal kırıklığı diyelim bu satış için. Bundan sonrası ne olur? 854'e bakacağız. Eğer 854'ün üzerinde ise yukarıdaki rakam 874 olur. Eğer değilsek de tekrardan 835'lere kadar geri çekiliriz gramda.
Bir diğer grafikte yeşil ortalamanın ana destek noktası 8.16'lardan geçiyor. Yani maksimumda gevşemesi bu rakama kadar olur diyelim. Bir diğer grafikte gümüşte. Gümüş haftalık kapanış 24.50'nin üzerinde kapatacak mı diye konuştuk. Haftalık bugün ama yine satışla karşılaştı. Yani haftalık rakamın üzerinde bir türlü kapatamıyoruz. Problem buradan kaynaklanıyor. Yani şurada ilk başta 25.20 idi. Sonra 24.80 oldu. Haftalar geçtikçe 24.5 oldu. Ama biz bunun üzerinde kapatamıyoruz. Büyük problem gümüşün yaşadığı rally'yi başlatamamasının ana sebeplerinden bir tanesi bu. Gram tarafına gelirsek gramda neredeyse anlattığımızın hepsi bir günde gerçekleşmiş oldu. Şunu anlattım hatırlarsanız. İlk önce buradan 11.05'e kadar gelir. 11.05'in üstünde kalıcılıkta bizi 11.70'e taşır diye 11.95'leri görmüşüz. Bunun büyük bir kısmı dolar TL ile karşımıza çıktığı için de aslında çok da büyük anlamı yok. Tabii bunun alımı satımı yaptıysanız elbette anlamı vardır ama benim açımdan bir anlamı yok. Çünkü bunu gümüşün paritesiyle yapması gerekirdi. Gerçek bir yükseliş, kalıcı bir yükseliş olması için. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.